Herkese selam. Bugün Kars'tayız. Kars'ın Ani kentindeyiz. Ani harabelerini gezeceğiz sizinle birlikte. Gişeye doğru yaklaşıyoruz. Gişeden biletimizi alacağız. Giriş ücreti arkadaşlar bilgi amaçlı 50 lira kişi başına. Biletimizi alıyoruz ve gezimize başlıyoruz. Ani kentinin çevresi surlarla kaplı. Bayram olması nedeniyle bile kalabalık. Turnikeye doğru yaklaşıyoruz. Biletlerimizi turnikeden okutuyoruz. Ve gezimize devam ediyoruz. Surlardan sonra bu şekilde yolumuz patika yol. Çevreyi bir göstermek istiyorum. Dışarıdan görüntülemiş olduğumuz sur duvarları. Aşağı kısımlarda görüyorsunuz. Orada mağaralar var. Gezimize devam edelim. Burada da gördüğünüz gibi taşlar mevcut. Sanırım yapıdan kopan taşlar. Burası da hamammış. Hamam olarak kullanılıyormuş.
Bu şekilde. İçine bir bakalım. Şimdi kiliseye doğru gideceğiz. Yolu bayağı bir zorlu. Patika yol. Manzarayı görüyorsunuz.
Ben çıkarayım seni. Diğer tarafta Gel Yusuf. Serin mi içi?
Aynen. Oo.
Gel.
Evet, içerisi gayet güzel, serin. Buz gibi. Duvardaki figürler.
Gel. Hoppa. Gel bak şurada bakalım ne varmış. Gel.
Bilmem ne çok gerek sanki.
Aynen vallahi
Burası da havalandırma sanırım. Buradan çıkalım ve gezimize devam edelim. İlerleyelim. Gezimize devam ediyoruz. Sultan Alparslan Ani'yi fethettiği dönemde bu kiliseyi camiye çevirmiş ve ilk cuma namazını burada kılmıştır. Detaylı bilgi almak isteyenler burayı okuyabilirler. İçerisinde gezelim.
Gezimize devam ediyoruz. Burası Ebu Şuaca Camii. Selçukluların Anadolu'da yaptıkları ilk cami olarak bilinmektedir. İçeriye girelim. İçerisinde bir gezelim.
Güneş doğmadan hatta geleceksin öyle gezeceksin.
Gel bak. Gel. Yavaş yavaş.
Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Halılara basmıyoruz.
Cami.
Caminin penceresinden görünen yerler Arpaçay. Çayın üzerinde de bir yapı mevcut.
Ya çok belli şey bu Selçuklu mimarisi. Gel. Mimari. Tamam iniyoruz, dur. Dur.
Muhteşem manzarasıyla Arpaçay.
Bak göreceğim seni. Bak bak. Şuraya bak. Wow.
Buralarda sanki karşılıklı dükkanlarmış gibi.
Bitti mi oğlum? Ver. Ver. Aferin. Al. Al Yusuf. Al mama.
Artık çıkışa doğru gidiyoruz. Hava şartları nedeniyle hava çok sıcak. Gezimizi bitiriyoruz. Herkesin gelip görmesi gereken mükemmel bir coğrafya. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.